Allah kuvvet versin.
Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu ve Dulkadiroğlu Belediyesi'nin işbirliğiyle düzenlenen 29. Geleneksel Bertiz Boyalı Şalvar Güreş Müsabakaları yoğun katılım ve büyük bir coşkuya sahne oldu.
29. Bertiz Boyalı Şalvar güreşlerimize benden selam olsun.
Kahramanmaraş'ın ve bölgenin en büyük güreş organizasyonlarından biri olarak bilinen turnuvaya 11 farklı ilden toplam 480 sporcu katılım gösterdi.
Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Şimdi diyarı pehlivan yurdu. İşte meydan, işte pehlivan.
Gün boyu süren müsabakalarda pehlivanlar er meydanında kıyasıya mücadele ederken vatandaşlar da büyük bir heyecanla karşılaşmaları takip etti. Etkinlikte katılımcılar hem organizasyonun kalitesinden hem de güreş kültürünün yaşatılmasından duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Şimdi bakınız kıymetli pehlivan kardeşlerim.
Pandemiyi yaşadık, çok büyük bir afet, depremi yaşadık. Bu tür şeyler de spor, sanat, kültür, tiyatro, bunlar da bizi normalleştiren en güzel şeyler.
Er meydana boşalmadan müsabakalar devam etmeyecek ona göre. Sadece kilolarını anons ettiğimiz pehlivanlar er meydanına gelecek.
Buranın bir farkı var. Bu yıl 29.sü düzenleniyor.
Diğer tüm pehlivanlar dışarı çıkmadığı takdirde müsabakalar devam etmeyecek ona göre.
O yüzden başkanıma ve ekibime teşekkür ediyorum. Bizim normalleşmemize böyle katkı sağladığı için.
Buyurun dışarı alalım sizi. Buyurun pehlivanlar.
Yani çok heyecanlı, ambiyansı çok güzel. Bize güreş anlamda gerçekten keyifli vakitler yaşatıyorlar. Bütün güreşçileri tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Güreş bizim atasporumuz.
Evet kıymetli misafirlerimiz, bugün burada olmayı çok arzu etmelerine rağmen
Bu atasporumuzun sonraki nesillere de aktarılması anlamında da bu tür etkinlikler çok kıymetli. Biliyorsunuz bir ülkenin inşasında ve sürdürülebilir varlığını devam ettirmesindeki en temel etkenlerden biri kültürdür.
yurt dışında yapılmakta olan müsabakalardan dolayı yurt dışına gitmeleri gerektiğinden kıymetli Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş Beyefendi'nin ve aslı nesli bu toprakların evladı olan Türkiye
Kültür bir ülkenin inşasının çimentosudur. Onun için bu tür güreş etkinlikleri kültürümüzün bu donelerinin sonraki nesillere aktarılması anlamında da bu tür etkinlikleri çok kıymetli buluyoruz.
Tabii burada bir spor müsabakasının dışında Anadolu'nun kültürü yaşanıyor.
Geleneksel, bakınız tribünlere giriş için kıymetli misafirlerimize de yukarıdan kapattık. Oradan geçiş yapacaklar.
Güreşin ziyadesinde buradaki insanların yani burada çok duygulandık. Herkes misafir götürmek için sıraya girmiş. Herkes bir haftadır evlerinde hazırlık yapıyor. Aslında bunlar bizi biz yapan değerlerimiz. Fakat bu sadece burada Boyalı'da kalmamalı. Bütün ülkeye yansımalı. Burada emeğe geçen belediye başkanımız başta olmak üzere hepsini kutluyoruz. Güzel bir organizasyon olmuş. Güreşlerimize başarılar diliyorum.
Bertiz'in yiğitlerinin meydanı olan bu meydanda inşallah böyle bir araya geldik.
Ben bu organizasyona tabii vesile olanlara teşekkür ediyorum. Tüm güreşçilerimize teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum size.
Er meydanında bulunmamızdan dolayı mutluyuz, heyecanlıyız. Burada güreşçi kardeşlerimizi görüyoruz. İnşallah çok güzel bir müsabaka olacak. Kahramanmaraş'ımızda bir kültür geleneğidir bu. Özellikle Bertiz köylerinde er meydanına gençler çıkar, pehlivanlar çıkar ve rakibini alt eder.
Köy güreşçilerimizin 55 kiloları büyükler 55 kiloları er meydanında kalsın.
Burada güreş kültürü,
Diğerleri er meydanı dışına.
misafirperverlik, ikramlar, 7'den 70'e herkes kavurma ikramıydı, üzüm ikramıydı, dondurma ikramıydı, her türlü güreşin yanında bu şekilde milletimiz memnun edilmeye çalışılıyor. Gerçekten bu heyecanı büyütmemiz lazım.
Bakınız pehlivan kardeşlerim.
Milletler dediğim gibi değerleriyle ayakta kalır.
Şimdi güreşi
Heyecan dorukta, halkımız seviyor. Bunları bu anlamda desteklemek lazım.
Geçtiğimiz yıllara oranla daha büyük bir kalabalıkla boyalı güreşlerini yapıyoruz. Bu sene 29.sü düzenlenen boyalı güreşlerinde bütün ilimizin protokolü ile birlikte vatandaşlarımızın büyük yoğun bilgisi var. Bu noktada yaklaşık bir 270 sporcunun katılımıyla yapılan bu güreşlerde gerçekten halkımızın, vatandaşlarımızın büyük ilgisi olduğunu gözlemliyoruz. İnşallah da önümüzdeki yıllarda daha da artarak gelişeceğine inancımız tam. Bu noktada emek veren, çaba sarf eden herkese tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.